Hepinize, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemeğimi yiyeceğim. Yemek yememiştim, yiyeceğim. Şimdi yapalım. Ama ben e, poşeti alıp geliyorum. Aldım arkadaşlar. Bu da şekerimiz, mor şekerimiz. Arkadaşlar bir dakika bir şey yapıp arkadaşlar bakın buradayım. Bu benim mor şekerim. Bu benim çikolata. Bu da benim meyve. Böyle. Yorumları atın ve göstereceğim. Attınız mı yorumları? Çabuk atın. Bir, iki, üç. Ve geliyor. Çikolatalı ekmek. Yorumlara sonra bakacağım. Hem aşağıdan like ve, ve abone olmayı ve zil tuşuna olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yırtıyorum. Şuradan. Hep bir çikolataya bakın. Sürülmüş. Şuraya bak. Bak burası sürülmüş. Şimdi yiyeceğim arkadaşlar. Gummer'e benziyor değil mi? Gummer nasıl yiyorsam bunu da böyle yerim, ben söyleyeyim. İlk önce bunu yiyeceğim, sonra bunları yiyeceğim. Burada kalsınlar siz. Böyle bunlar. Heh. Hmm. Seviyorum ben bunların üçünü. Ama arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ee, benim iki yanağımda çürük var. Çürük. Yani ben okulları hmm, bitirmedim. Bitiren ablalarım var, abilerim var. Ablam çok, abim çok. Oo. Ama babam bir tane, annem bir tane ve ben de bir taneyim. Benim kardeşim yok. Kardeşi olanlar olanlar e, yazsın yorum. Kardeşim var yok. Olmayanlar yok de. Gidesin. Bakın şu çikolatalı.
Arkadaşlar su alıp geldim. Yani size demeden şey e, suyu aldım. O yüzden sizden çok ama çok özür dilerim. Ama olsun. Aşağıdan like abone attınız mı ve zil tuşuna yaptınız mı? Bak. Bak orada görüyorum. Yapmıyorsunuz. Diyorsunuz ki bana ne yapacağım diyorsunuz. Hem de abonem çek, abonem, aban, söyleyemiyorum. Abonem çok abone olunmuş. Size çok teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim. Poğaçam, poğaçamı yiyorum. Ben size çok teşekkür ederim. Ee, şey bir yüze az kaldı.
Bu son arkadaşlar.
Şeker şeker. Şeker şeker.
Arkadaşlar, arkadaşlar e, benim ablam tuvaletin ışığını açık bıraktı.
Ben gidiyorum.
Ben onu uyardım.
Saat dörde geldi.
Sesim neden değişik? Çünkü hasta. Hasta hasta sizi siz üzülmeyin diye hasta hasta. Ateşli ateşli yine video çekiyoruz. Hmm. Sakın başka videoya geçmeyin. Yoksa bütün videolarımı silerim.
Arkadaşlar ilk önce şekerden başlamıyorum. Şeker e, ikinci olacak, üçüncü olacak. Birinci çikolatalı ekmek, ikinci çikolata, üçüncü şeker. Öyle yapacağım. Yani yaptım, yedik poğaçamızı. Çünkü şeker hızlı bitmiyor. Yavaş bittiği için öyle. Arkadaşlar bakın, içi çikolata dolu.
Hmm. Arkadaşlar hepinize yani buradaki hepinize bayram mübarek olsun. Hepinize mübarek olsun. Annelerinize olsun, herkese olsun. Babalarınıza, dedelerinize, herkese, babaannenize, annenize, ne varsa sizin ailede onlara yani baymek, baylemek, şey baylemek diyor. Neydi lan? Bayrak, bayram imarek olsun. Yani sizin neyiniz varsa ailenizde onların hepinize, yani onların hepsine e, bayram mübarek olsun. Size de bayram mübarek olsun. Bu şekeri yiyeceğim, sonra videoyu kapatacağım. Çünkü çok az kalmıştı video.
Oha lan, bu şeker değil, sakız. Sakız gibi çiğniyorum. Ama sakız değil sadece. Sakız değil. Şeker erimiş, e, erimiş, eriye eriye sakız gibi oluyormuş. Bilmiyordum öyle olduğunu. Hmm. Unuttuğunuz için bir daha söylüyorum. Aşağıdan like ve abone, zil tuş tuşuna olmayı unutmayın.